Uh, but we got sticks for real. We looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Mm, don't make me blast it still.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar oyuna yeni hero geldi. Şöyle mid lane'i istedim. Kardeşim benim saldı sağ olsun. Top lane gelmişti.
Dikenlerimin şefkatini hisset.
Zyra'yı tabi önce aldım direkt arkadaşlar. En sonda çünkü hero İs, ismi Z ile başladığı için harf sıralamasına göre en son sırada direkt almak zor oldu. İlk oyunum olacak arkadaşlar. Şöyle bir ürünlere bakayım, build'lere. Oyunun verdiği e, build iyi gibi arkadaşlar. Çünkü meta'ya yönelik bir build bu. E, ilk item kraliçenin tacı. Yani çok bozuk bir item arkadaşlar A P hero'lar için. Bayağı da işe yarıyor. E, şimdi arkadaşlar bu videom biraz rehber tarzında, biraz da gameplay tarzında bir video olacak. Bakalım yeni hero Zyra meta'ya girebilecek mi? Onu e, görmeye çalışacağız bu videoda. Şimdi normalde Zyra support hero'su arkadaşlar. Ama mid'de de oynanılabilir tabii ki. Diğer koridorlarda oynanması zor. Bak karşıdaki adam jungle'ı almış. Ee, jungle almasının sebebi tekli koridor gelmemesi. Ondan sonra da işte muhtemelen istemiştir, vermemişlerdir. Ee, jungle dönebileceğini pek sanmıyorum ama jungle'da yine iş yapabilir bu çarı arkadaşlar. O konuda pek sorun yaşayacağını sanmıyorum Hero'nun. Bakalım nasıl bir maç olacak. Ee, öncelikle size skill'lerinden bahsedeyim Hero'nun. Pasifi arkadaşlar yabani bir bitki üretiyor.
Gel.
Şöyle Q'yu tutturduğunuzda rakibe, rakibe vuran bir e, fide, yabani fide üretiyor.
Bu topraklar benim.
Q skill shot arkadaşlar, tutturmamız gerekiyor bu skill'i. Kral daha az önce videonu izledim, seviliyorsun demiş. Eyvallah kardeşim benim. Selam olsun sana da buradan. Çocuk saldı mıydı bize video çekeceğiz diye.
Kurbanlarım kendini zeki sanıyor.
Dayının her yerde adamları var. Bak adama Q'yu attım direkt fide. O yabani fide çıktı, zehir atıyor arkadaşlar. Ok atıyor.
Aç.
Ee, sürekli hasara devam ediyor. O, onu keserse de gold elde ediyor.
Ölüm çiçek açıyor.
Şuna bakın ne kadar damage attım lan Akali'ye. Akali kırılgan tabi.
Zararsız bir çiçek işte.
Ee, Q'muz böyle arkadaşlar. İlk birinci skill'i max, maxleyeceğiz zaten, fullleyeceğiz. En çok vuran skillimiz bu skill. Şöyle göstereyim.
Toprağın altında gizlenen
Ee, Q'yu her attığımda fide çıkıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. E de yerden bir sarmaşık fırlatıyor. Ve tutturabilirseniz, bu da skill shot tabi. Rakibi yere sabitliyor arkadaşlar. Yani combo, bu char'ın kombosu şöyle W, Q, R'yi bir koyduk.
hasat vakti yaklaşıyor. Hadi biraz yaklaş.
Öldü mü adam? Ve kesmeyi başardık. Arkadaşlar bakın, E'yi tutturdum, direkt kestim. Adamı çok fena dürtüyor char.
Sarmaşık.
Ya bu hero'nun zaten olayı dürtmek.
Onların nefesini kes.
Poke hero'su arkadaşlar. İngilizcesi.
Görünüş bazen aldatıcı olabilir.
Ee, inanılmaz bir hasarı var gibi geldi şu an bana. İlk level'da bu kadar vurması bir char'ın normal değil arkadaşlar. Şimdi ayakkabım bitti. İlk tam ayakkabıyı çektik. Şimdi kraliçenin tacına gideceğiz arkadaşlar. Ee, W'da rakibi işaretleyen bir zehir atıyor arkadaşlar rakibe, tamam mı?
Orman pek çok
Ondan sonra skill tutturursanız o rakibe ya da işte e, fideler daha fazla vuruyor. Anladınız mı? Olay o. O yüzden ne yapıyoruz abi? Önce Q maxliyoruz.
tohumlarım kök salana dek bekle.
Sonra e, W ama E de maxlenebilir.
Sarmaşıklarımdan kimse kaçamaz.
E'nin de hasarı iyi gibi. Yani sabitleme süresini de arttırıyor. E zaten ultisi arkadaşlar Hero'nun alana bir e, yabani otlar bırakıyor.
Sarmaşık. Adımlarını dikkatli at.
O alan havaya kaldırıyor rakibi. Hem zıplatıyor, hem hoplatıyor, hem de hasar atıyor bayağı.
Biraz bekle. Dikenler.
Hero'nun kombosu da bak şu adama bir yat oğlum aşağı.
Daha görecek çok şey.
Oğlum bu hasar ne lan? Adam çaresiz kalıyor arkadaşlar. Bu hasar çok yüksek oğlum Zyra'nın. Erken oyun hasarı. Ah lan, yetişemedim. Oğlum çok güçlü bu çar. Arkadaşlar zaten şu an meta büyücü metası ya birazdan.
Ayak basılmamış yollarda yürü.
Ee, büyücüler metada yani. Ona yönelik bir hero geldi zaten. E, dürtme potansiyeli olan bir şampiyon geldi. Yani metaya girebileceğini söyleyebilirim.
Görünüş bazen aldatıcı olabilir.
Hatta support'ta çok sık göreceğiz gibi görünüyor. Mid'de çok oynatmazlar ama.
Az kaldı.
Atla lan hadi. Atlasaydı eğer onu kule altında sabitleyecektim.
Aç.
Bakın. Skill tutturdukça yabani fidan dikiyor yere.
Daha görecek çok şey var.
O yabani otlar rakibe zehir atıyor. Yani çok ilginç gördüğünü.
Yabani ot, filizlen. Hadi biraz yaklaş.
Oğlum sen hayırdır lan? Ya oğlum aşağı adam flash attı halde kaçamıyor arkadaşlar.
Dikenler.
Çok yüksek hasar. Uçarın bu hasarı çok bozuk moruk. Bu ne böyle? Görüyorsunuz değil mi? Tekli koridoru çok kolay kazanabilecek bir çar. Eğer skill shot'ınız iyiyse,
Ayak basılmamış yollarda yürü.
rakip de kırılgan bir şampiyon oynuyorsa eğer, yani tank değil de kırılgan bir şampiyon, çok rahat lane'i kazanabilirsiniz. üç sıfır olduk. üç tane solo kill. Yani bu kadar kolay solo kill atabilen bir çar ben görmedim arkadaşlar.
Ne karmaşık bir dünya. Filizlen.
Şöyle vurduk hasarımızı ve vurmaya devam ediyor fideler.
Sarmaşıklarımdan kimse kaçamaz.
Bayağı da hasar vuruyor. Yani inanılmaz. Ama arkadaşlar Hero'nun kombosu E Q W, bak E W Q R, E W Q R ya da W E Q R.
Umut vaat eden bir bahçe.
Ulti kaçırdık orada, buraya yürüyeceğini düşündüm. Ulti biraz geç patlıyor. O yüzden
Adımlarını dikkatli at.
fightlarda ulti atmanız için ekstra düşünmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ah be oğlum, hiçbir şey tutturamadılar. Aa, üçlü baskın geldi Akali'ye.
Tohumlarım kök salana dek sürgün ver.
İki ulti kaçırdılar. Ben de ilk zamanda kaçırmıştım ve adam kill çıkardı oradan.
Hasat vakti yaklaşıyor.
İnanılmaz, my bad diyor. Oha oğlum. Kör oldum. Şu itemi alıp gelelim. Arkadaşlar bu hero'nun meta'ya gireceğini kesinlikle düşünüyorum. Ee, hero
Zararsız bir çiçek işte.
hani skill ya beceri kiti gereği kesinlikle metada, hasarı da oldukça iyi buldum.
Gel.
Erken oyun hasarını.
Toprağın altında gizlenen mi?
Uzayan oyunda bakacağız. Ee, dürtme potansiyeli çok yüksek. Minyon itme potansiyeli de bayağı var.
Hadi biraz yaklaş.
Yani tekli koridorda oynanır. Support'ta kesinlikle meta bu çar. Bakın.
Gel.
Gel bakalım buraya, seninle bir kapışalım.
Sarmaşık.
Gelin çiçek açıyor.
Yat oğlum aşağı. Gördünüz mü? Combo bu arkadaşlar. Bak doğru komboyu yaptım, kazandık.
Umut vaat eden bir bahçe.
Birebir Zyra fight'ını. Rakip Zyra jungle. Birebir kazandım. Nasıl kazandım? Bak Q ile önce adamın item pasifini aldım, tamam mı? Ondan sonra W Q R yaptım. Adam direkt yattı aşağı. Bu kadar kolay moruk.
Daha görecek çok şey var.
Yani Hero'nun kombosunu göstermiş oldum size arkadaşlar o pozisyonda.
Sürgün ver.
Ayık olun o pozisyona yani sadece.
Aç. Onların nefesini kes.
Combo olayı bu char'ın.
Görünüş bazen aldatıcı olur.
Ee, Hero'nun lane push'u da çok kuvvetli. Hasarı çok yüksek.
Del.
Erken oyun hasarı iyi. Zaten dürtme potansiyeli olan bir char. Hero'nun zayıf yanlarıysa arkadaşlar, yakalanırsanız eğer
Yabani ot.
ee, rakibe mesela geliyor.
Sarmaşıklarımdan kimse kaçamaz.
E'm dönecek. Flash attı.
Dikenler. Sürgün ver.
Hala peşliyor beni. Oğlum bu ne yapıyor bu çocuk?
Adımlarını dikkatli al.
Abi duvar attı. E'me duvar attı çocuk.
Sarma.
Çok iyi dodge'ladı E'mi.
Canlan. Aç.
Oğlum çocuk yeni hero'yu kesmek için götünü yırttı orada, gördünüz mü?
Filizlen.
Ve takımdan hiçbir destek alamadım o pozisyonda.
Kurbanlarım kendini zeki sanıyor.
Boşu boşuna her şeyim gitti. Adam bir de duvarla counterladı bizi.
Zararsız bir çiçek işte.
Ya sarmaşığı yerden gönderiyor. Mesela Braum ultisi de yerden gidiyor. Braum ultisini dodge'lamıyor o duvar ama Zyra E'sini dodge'luyor arkadaşlar. Saçma bence bu. Anladınız mı? Eğer Braum ultisini dodge'layamıyorsa bunu da dodge'layamamalı.
Orman pek çok sürprize gebe.
Gel bakalım buraya oğlum. Öl artık. Oy, Fidana öldü orada. Yabani otlarımı öldü arkadaşlar çocuk.
Aç. Ayak basılmamış yollarda yürü.
Yabani otlar öldürür. Yabani otlar öldürür arkadaşlar. Bu char'ın olayı da bu abi. Değişik bir hero. Ee, beceri kiti değişik.
Ne karmaşık bir dünya.
Aha, ultiyi nereye attı lan? Bak bak bak, Akali'ye bakın.
Kamçıla.
Oha oğlum, o nasıl hız?
Del.
Akali gel oğlum babana.
Biraz bekle.
Kaçma oğlum babandan.
Ayak basılmamış yollarda yürü.
Eyvah eyvah eyvah.
Filizlen.
Abi bu char'ın üstündeki item pasifi var ya, çok saçma ya.
Sürgün ver.
E'm item pasifine gitti. Shutdown'ı Zyra'ya verdik, çok kötü olduk. Akali'yi kovalarken Zyra gelip beni kesti. Bu arada oha, bug'a bakın.
Resim görünmüyor, skill resmi. Evet, hero yeni olduğu için bug'lar olabilir tabii ki arkadaşlar. Oyunda zaten çok fazla bug var. Geçen bir mevzuya denk geldim. Adamın it üstünde bu kraliçenin tacı pasifi yok, tamam mı? Hani bekleme süresinde adama skill attım.
Tohumlarım kök salana dek bekle.
Adam skill'i yemedi arkadaşlar. Onu size göstermek isterdim. Yani bu tür bug'lar var oyunda. Oyna bakayım buraya. Bunları kesmemiz lazım.
Sarmaşıklarımdan kimse kaçamaz.
Flash attı. Ultim mi? Abi ultisi biraz geç patlıyor Hero'nun arkadaşlar.
Aç.
Ultiyi böyle ölçüp biçip atmazsanız ultiniz çok fail olabilir bu hero'da.
Gel. Kendini zeki sanıyor.
Ulti çok geç patlıyor çünkü dodge'lamak çok kolay Zyra ultisine.
Filizlen. Yakaladım.
Ee, ya kendi üstünüze atıp fokusu üstünüze aldığınızda aslında kaçmaz ulti.
Orman pek çok sürprize gebe.
Olay o biraz.
Sürgün ver.
Ulti fokusu kendi üstünüze alıp zaten kırılgan hero'ya kaçma skill de yok. Ya bu hero'nun olayı desteklemek arkadaşlar. Ya da çok iyi pozisyon alacağınızı düşünüyorsanız mid'de de oynayabilirsiniz tabi.
Zararsız bir çiçek işte.
Hani mid'de meta'ya gireceğini sanmıyorum ama şöyle size bir gel bakalım lan buraya.
Ah, sürgün ver. Ölüm çiçek açıyor.
Abi çok geç patlıyor ulti ya.
Der.
Ulti sabitlediğim adama bile geç patlıyorsa sıkıntı var demektir arkadaşlar.
Az kaldı. Görünüş bazen aldatıcı olabilir.
Adamı kaçırdım.
Sürgün ver. Onların nefesini kes.
Zyra Jungle'a.
Canlan.
Yakala bakayım bunu. Oy.
Daha görecek çok şey var.
Zyra'yı tekrar kestik. Ee, ya support'ta çok sık göreceğimizi düşünüyorum arkadaşlar bu hero'yu. Support main'ler şu an ellerini ovuşturuyordur bu hero'yu oynamak için.
Hasat vakti yaklaşıyor.
Mid'e de alıp oyununuzu trolleyebilirler. Sadece mid'e değil, mid'e alırlarsa iyi bu arada.
Adımlarını dikkatli at.
Oha!
Sarmaşık.
Bu hasar ne oğlum, kuleye attı bu çocuğun?
Filizlen.
Yat oğlum aşağı abi, şu bak biriken yabani otlar çok fazla vuruyor pasiften biriken arkadaşlar.
Kamçıla.
Yani sürekli hasara devam ediyor falan.
Hiç var olan bir bahçe.
Muazzam bir hasar çıkarıyor. Yani Hero'nun skill'lerinin hasarı çok ıı, üst düzey diyemem. O yüzden biraz daha destek çar. Yakala onu bakayım.
Sürgün ver. Hadi biraz yaklaş.
Yat oğlum aşağı. Şu red buff'ı biz alalım. Güzel yakaladık onu orada.
Geliyorum lan onu.
Aç.
Ya bu arada Sivir'i nerflediler arkadaşlar Riot.
Filizlen.
O Sivir zaten nerflü, yani buff'a ihtiyacı olan bir hero'ydu. Neden nerflediler bilmiyorum. Bunu yakala, bunu yakala.
Sarmaşıklarından kimse kaçamaz.
Takım beni gördü takım. Abi.
Daha görecek çok şey.
Oha oğlum, Akali shutdown veriyor. Kaç kere kestim ben o adamın elinde. Ee, Zyra'dan önce biliyorsunuz Sivir videosu çekmiştik. Hani en son gelen hero Sivir'di arkadaşlar. Sivir'le ilk maçta penta atmıştım. O videoda da izlemediyseniz eğer bu maç, bu videodan sonra o videoya geçip o videoyu izleyebilirsiniz.
Tohumlarım kök salana dek bekle.
Ee, videoya da hala like atmadıysanız arkadaşlar kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum bu videoya özel.
Del.
Yeni hero'yu sizler için oynuyorum.
Ayak basılmamış yollarda yürü.
Ee, bu hero'yla Ranked dereceli maçı istiyorsanız da arkadaşlar yorumlarda belirtin görüşlerinizi.
Aç.
Eyvah. Bak şöyle adamın üstüne attım oraya uçacağı için. Gördünüz mü? Olay bu. Ya oğlum Yasuo biz Yasuo bize fokusluyor. Sıkıntı çıkardı bize. Yasuo'ya karşı mesela hiçbir şey yapamıyor arkadaşlar. Char counter'ımız Yasuo. Hem kaçamıyorum hem skill'imi dodge'luyor falan. O duvarı koyuyor ya mesela. E, of, yabani otlar vuramıyor adama. Ya pasifimi kullanamıyorum. E'mi dodge'layabilir. Onun dışında Char zaten hasar yemiyor bizden. Şöyle okyanus zıpkını çekeceğim bu rakibe karşı. Çünkü çok fazla bariyer alıyorlar.
Görünüş bazen aldatıcı olabilir.
İşte Yasuo'dur, Lux'tır vesaire. O yüzden bir okyanus zıpkını, yeni itemler güçlü arkadaşlar, A P.
Diken.
Bunları çıkmaya devam edeceğiz. Şu an bir birebir atmak istiyorum o Zyra'yla ama Zyra yakalamam biraz zor gibi arkadaşlar Zyra'yı.
Del. Umut vaat eden bir bahçe.
Ee, Zira mı Zyra mı bilmiyorum nasıl okunuyor arkadaşlar. O konuda yanlış söylemeyelim. Şu blue bende kalır mı?
Del.
Ah be. Alamadım. Yakala bunu.
Az kal. Filizlen.
Yat oğlum aşağı. Çok iyi tuttum onu. Gel bakalım buraya. Abi bütün killleri veriyoruz ama olsun takıma.
Onların nefesini kes.
Akali yine kaçmayı başardı buradan. Akali'yi sal, aşağıya geliyorum abi. Aşağıda iki tane kill görüyorum. O killlerden birini almam lazım.
Ne karmaşık dünya.
Ya dediğim gibi hero support arkadaşlar. Killleri çaldırıyor sürekli.
Şöyle bir sana sabitleme.
Hazır ol. Hasat vakti yaklaşıyor.
Yatın lan aşağı. Arkadaşlar ilginç bir çar. Ee, bu çara biraz böyle off tank kasıp support itemleriyle e, taban hasarını kullanıp muazzam bir support gameplay çıkabilir bu çarla.
Hadi biraz yaklaş.
Oyun taşıma potansiyeli var arkadaşlar Hero'da. Kesinlikle bunu net bir şekilde söylüyorum size. İyi bir support oynuyorsanız eğer, skill shot'ınız iyiyse, iyi konum alıyorsanız, takımınız da biraz eli ayağı düzgünse, tutuyorsa eğer kolu bacağı, bu char'la çok fark yaratabilirsiniz.
Tohumlarım kök salana dek bekle. Kurbanlarım kendini zeki sanıyor.
Net söylüyorum bunu. Şurayı da alayım abi.
Sürgün ver.
Ulti attı Akali. Akali buraya girecek mi? O item pasifini bir alsam sırtından.
Görünüş bazen aldatıcı olabilir.
Baron'u sakın çaldırma oğlum.
Kamçıla. Biraz bekle.
Baron parkta kaldı. Güzel oyun abi. Güzel oyun. Pyke ne yapıyordu?
Umut vaat eden bir bahçe.
Pyke'ı kesiyorlardı. Şimdi arkadaşlar Hero support metasına girdi.
Sarmaşıklarımdan kimse kaçamaz.
Bunu net bir şekilde öngörebiliyorum. Gel bakalım buraya. Oha. Oha. Fidanlar ne vuruyor oğlum öyle bu level'larda?
Sürgün ver.
Adam yarı candan tek yedi fidanıma. Yabani ot mudur, fidan mıdır neyse artık ismini bilmiyorum ama adam yarı candan tek yedi arkadaşlar. Çok iyi. Çok yüksek hasar ya. Bu hero meta'ya girecektir arkadaşlar, söylediğim gibi.
Dikenler.
Saklanacak yer yok.
Yani doğru takımda çok iş yapar Zyra, öyle söyleyeyim size.
Canlan.
Mesela midde büyücünüz yoksa işte Karma gibi düşünün arkadaşlar bu hero'yu. Ya da Lux gibi düşünün, anladınız mı? Lux ve Karma'ya yeni bir hero eklendi yani o ayarda. Daha farklı tarzda. Oraya T P'yi koydum ve oyunun sonuna geldik. Evet arkadaşlar, ben oynarken keyif aldım yeni hero'yu. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Şöyle bir hasarımıza bakalım.
Seni katletmekten haz almayacağım.
dokuz üç onla M V P veriyor. Neye verdi? dokuz üç on bir ile bana vermedi lan. Son fight'ta ölmesek M V P bizdeydi. otuz iki K ile en yüksek hasar bizde oyunda. Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyenler videomu beğendiyse eğer kanala abone olup like atarsa sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.